Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda 3D stüdyo aydınlatması için size 5 ipucunu gösteriyor olacağız. 3D stüdyo aydınlatması için 5 ipucu videomuzda ürün ambalajından arabalara kadar iyi aydınlatılmış bir render için temel kuralları öğreneceksiniz. Aydınlatma herhangi bir son rengin kalitesi veya etkinliği üzerinde büyük bir fark yaratır. Saatler süren sıkı çalışmalar sonucu ürettiğiniz modeller ışıkta en iyi şekilde görünmeyi hak eder. Bununla birlikte sahnenizdeki modelleri aydınlatma genellikle 3D sanatçılar tarafından göz ardı edilir ve hatta yanlış anlaşılır. Ayrıca konuyla ilgili güvenilir kaynaklar bulmak da kolay değildir. Modelinizin harika göründüğünü düşünmek aldatıcı olabilir. Ancak bu çizgilerin model yüzeylerine nasıl yansıdığını görmek için zebra çizgili bir HDRI haritası ile kontrol etmeyi deneyin. Modele farklı açılardan bakarak sorunları tespit edip edemeyeceğinizi görün. Tuhaf ve titrek yansımalar modellenen yüzeyin düşündüğünüz kadar pürüzsüz olmadığını gösterecektir. Malzemeler doğru değilse aydınlatmanızdaki yansımalar yanlış tepki verir. Modelinizi stüdyolar, iç ve dış ortamlar gibi çeşitli HDRI haritalarında test etmeyi de deneyebilirsiniz. Metalik boya metalik görünüyor mu? Temel olarak gerçek görünüyor mu? Malzemeleri doğru şekilde seçmezseniz aydınlatma işlemi sırasında onları düzenlemek için uğraşmanız gerekebilir. İkinci ipucumuz, ışık kaynaklarınıza karakter verin. Gerçek dünya ışıklarının bir şekli ve ışığın en parlak olduğu sıcak noktaları vardır. Asıl esas ışık kaynaklarının yansımalardaki görünümüdür. 3D modelleme yapan sanatçılar genellikle modellerinde doğru dokular ile çalışmanın ne kadar önemli olduğunu bilirler. Aynı şey aydınlatma için de geçerlidir. Alan ışıklarınızla eşleştirmek için bir HDR ışık kütüphanesi kullanmak idealdir. 3 numaralı ipucumuz, ışık, form ve malzemeleri ortaya çıkartır. Form nesnenin gerçek şeklidir. Aydınlatma bunun iletişimine yardımcı olmalıdır. Yansımalar formun yönünde akmalıdır. Hazır HDRI haritaları aydınlatma ürünleri söz konusu olduğunda çok genel olabilir. Gerçekçi bir sonuç için modelin malzemelerini ve formunu ortaya çıkarmak için her ışığı mükemmel şekilde konumlandırmanız ve kontrol etmeniz gerekir. Dördüncü ipucumuz, istenmeyen yansıtmalardan kaçının. Bazen bir ışığı gerçekten harika bir yansıma etkisi yaratan bir konuma yerleştirirsiniz. Ancak modelin başka bir yerinde istenmeyen bir etki de yaratabilir. Gerçekten bu istenmeyen etkileri önlemek için ışığı yeniden konumlandırmalısınız. Beşinci ipucumuz, basit tutun. Gerçek bir fotoğraf stüdyosunda her biri belirli bir efekt yaratmak için eklenen sadece bir avuç iyi yerleştirilmiş ışık kullanılır. Yansımalara bakarak ne tür ışıkların kullanıldığını bulmak çok kolaydır. Birçok başarılı 3D Sanatçısı referans görüntüleri kullanarak ışıklandırmayı öğrenmiştir. Unutmayın, fotoğrafçılık tüm CGI ürün çekimlerinin değerlendirildiği kriterdir. Fotoğraf sanatından çok şey öğrenebilirsiniz. Çekiminiz ortaya çıktığında renderınıza küçük bir resim olarak bakın. Bu şekilde de olsa iyi görünmelidir. Yani formu ve malzemeleri hala tanıyabilmelisiniz ve aydınlatma dikkat dağıtıcı olmamalıdır. Küçük bir resim gibi görünmüyorsa aydınlatmayı basitleştirmeniz gerekebilir. Bu 5 ipucunu takip ederseniz aydınlatmanız harika görünecektir. Genel anlamda öğrendiklerimize bakacak olursak aydınlatma için modellemelerinizin düzgün yapılması ve malzeme seçiminin doğru olması en öncelikli kuraldır. Ayrıca ışık kaynaklarınızın bir karakteri olmalıdır. Işık ürünün form ve malzemelerini ortaya çıkartmalıdır. İstenmeyen yansımalardan kaçınmanız gerekir. Aydınlatmayı basit tutmayı unutmayın. Bir yaratıcı videomuzun da sonuna geldik. Başka bir yaratıcı videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.